Merhaba arkadaşlar, 90 saniyede özet serimizin yeni bölümünde Bitcoin ile birlikteyiz. Bitcoin ile ilgili son çalışmamı zaten profilimde görebilirsiniz. Burada bağlantıları da ekleyeceğim. Bitcoin'de neler oldu? Bakalım, Fed faizleri geldi ama en çok şuraya dikkat etmenizi istiyorum. 142 gündür yaklaşık Bitcoin aynı bölgede yatay kanalda fiyatlanıyor. Bu yatay kanal ne? 2020'de başlayan harekete baktığımızda ve sabit aralıklı hacim profilini kullandığımızda kritik bölge 21.750, burası bizim için dirençtir. Şöyle yaklaştığımızda burayı görüyorsunuz. Bu 20.000'in altına sarktığı günden beri 142 gündür fiyatlanırken 19.200, 19.300 civarı, şurası kaç? 19.300 civarı diyelim kabaca. Bizim için bir destek bölge. Buranın altına inse de Bitcoin sürekli yukarıya yönlü bir hareket buldu ve 19.850'de yine o uzun vadeli önemli bir destek direnç bölgeydi. Buranın üzerinde fiyatlanıyor. Bitcoin'de değişen bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle hemen 4 saatlik tabloya da bakalım. Çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi Fed faiz kararıyla birlikte aşağı yukarı hareketler söz konusu. Ve burada bir ikili dip oluşabilir, oluşmayabilir. Böyle formasyonlara çok bakmaktansa ben günlük tabloda daha önce takip ettiğimiz verileri incelemeyi uygun görüyorum. 21.750 aşıldıktan sonra Bitcoin'e döner bakarız. 15 Aralık'ta 33.000 üzeri mi değil mi ürün? Asıl dikkat etmemiz gereken yerin orası olduğunu düşünüyorum. Değişen bir şey 142 gündür Bitcoin'de benim için yok arkadaşlar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.